Babam ve başı önde sadece gülümsüyor ve insanların içinde yürüyor falan. Tabii o anda benim deli olmam lazım. Çünkü ölmüş birisinin karşında görüyorsun ve şok olman lazım. Deli olman lazım yani. Ondan sonra benzer bir kişi değil. Şu an seni nasıl görüyorsam net o benim babam. Şimdi orada çıldırmadım çünkü öyle bir şey ki saat seneden daha kısa. O anda beynim şeye gitti. Babama yani duaya gitti ve evet ben dua ettim. Allah bana kokusunu değil babamın gerçeğini gösteriyor. Korkman gerekmiyor. Hüseyin sadece gözünü ayırma. Bunları hep o anda düşünüyorum. 4-5 saniyede. Tadını çıkart. Baban gözünün önünden kaybolacak ve izle onu. Hakikaten izledim ve insanların gözünün önünde kayboldu gitti. Şimdi baktım o esnada annem geliyor. Çok sevindim. Milli piyango bulmuş gibi ama korkmadım yani. Çünkü normalde eğer